Ne oldu Nurten? Söyle. Hasta mısın Nurten? Ne var? Söylesene.
Otur sen Erdal, otur. Mesele ciddi.
Ne oluyor Nurten? Söyle bize. Ne yapıyorsun? Beni mi boşuyorsun? Boşama beni Nurten. Lütfen beni boşama. Niye böyle yapıyorsun ki? Vallahi bak kendimi keserim bak. Vallahi keserim. Tamam belki kendimi kesemem ama gider o yanık yanık dönerlerden yerim. Hasta ederim kendimi.
Erdal, ne boşanması? Nereden çıkarıyorsun ya? Yok öyle bir şey.
Yemin et.
Net?
Yemin et.
Erdal bak sinirleniyorum ama şimdi ha.
Yemin edemiyorsun işte. Yemin edemiyorsun. Birisi var, kim bu? Kim bu Nurten? Daha mı uzun boylu? Adamın süpermarketi mi var?
Erdal. Erdal bir sussana biraz. Bir Allah'ın aşkına bir sus da beni bir dinle biraz Erdal. Ben çalışmak istiyorum.
Ne yapıyorsun?
Çalışmak istiyorum.
Çalışmak mı istiyorsun?
Hı hı.
Bu muydu söyleyeceğin ya? Allah Allah, ben de bir şey sandım ya.
Evet, buydu.
Rahatladım vallahi. Yüreğime iniyordu az daha ya.
Anlamadan, dinlemeden konuşuyorsun Erdal. Sadece çalışmak istediğimi söyleyecektim sana.
Ya ne bileyim böyle acil diye getirdin insanı buraya. Vallahi fena oldum, kalbim sıkıştı ya. Tabii ki çalışamazsın. Ben gidiyorum hadi, bakkalda beni bekliyorlar.
Hop hop. Ne demek? Ne demek çalışamazsın?
Basbayağı çalışamazsın ya. Allah Allah. Olur mu böyle şey ya? Açta mı kaldık, açıkta mı kaldık biz? Çalışmak nereden çıktı? Ben öyle Erdal Bakkal karısını çalıştırıyor dedirtmem.
Otur bakayım sen şuraya Erdal. Otur. Otur. Bak biraz beni de anla Erdal, tamam mı? Ben bu evde çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Benim bir şeyler yapmam lazım Erdal, anlamıyor musun ya? Hem ev ekonomisine hem de ülke ekonomisine bir katkıda bulunmam lazım Erdal. Yani çalışmalıyım, üretmeliyim, kazanmalıyım Erdal. Sonuçta ben çağdaş bir Türk kadınıyım.
Çırak bir yarım kes bana oradan.
Allah cezanı versin Erdal.
Erdal yok. Erdal yok. Usta diyeceksin bundan sonra. Madem çalışmak istiyordun, çalış işte.
Ben ne olacağım usta?
Usta yok. Erdal abi diyeceksin. Bitti seninle ortaklık. Çırak kes buna bir yarım. Verelim bunun tazminatını gitsin ya.
Gerek yok yenge, sağ ol. Sen ver oradan bir tane yavan ekmek, ben gider bir köprü altında yerim onu.
Ben köprü altındayım. Yani duygusala bağladı şuna bak. Çek git buradan. Ver oradan yağına bas. Ekmeği yağa bas. Ekmek ver buna, döner yok. Ver.
Koskoca bir yılımı verdim ben o dükkana. İnsanın gücüne gidiyor be abi. Hayır, döner kesmekten zevk aldığım için değil de Nurten yengenin yeğenini bir daha göremeyeceğimden. Gerçi neden göremeyeceksem, ipsiz sapsız bir insanım ben. Düşerim her gün peşine, o nereye ben oraya. Tabii ya, en iyisi vallahi. Oldu. Ben kaçtım o zaman. Kolay gelsin gençler.